Hep, hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben ve Kerem olduk, tamam.
Bugün sizlerle Creative oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Yani Musa var, Emir var, Kerem var. Nasılsınız arkadaşlar?
İyi, sen nasılsın?
İyi.
O anda ne altımı kırdın?
Ben de iyiyim. Alt kırmak var bu arada.
Evet.
Var da fall damage yemiyorsun. Fall damage yok.
Arkadaşlar bu tarz videolar gelecek.
Fall damage yiyor mu?
Yok yok.
Aa, fall damage yemiyorsun, güzel.
Sonra şeyle paraşütü de açabilirsin.
Yüklü pompalı yok mu ya? Yüklü pompalı güzel mi?
Abi yüklü pompalı bok.
Aynen.
Emir vur şunu.
Nerede o?
Birisi burada.
Benim ölüm ihtimalim var ya. Canım bayağı zaten.
Bu ne abi ya?
Aa öldüm ben. Olmaz. Hayır. Çok fena vurdular. Helal olsun.
<laughs>
Geldim.
Abi abi beni vurdu. Beni çok fena vurdu.
Hadi Emir, Musa Emir.
Ya abi son anda.
Helal. Helal adamsın.
Aa!
Helal.
Aa helal.
Ay. Güzel. Güzel aldım ama.
Aynen helal olsun.
Emir kilimi çaldı. Neyse.
<laughs> Zaten kazanamadık.
Orada bana bıraksaydın elli can gelecekti ve alabilirdim.
Ha şimdi değişik mi? Aynen. Kerem dinle.
Aga da. Hayır. Ben ne yaptım gram sana bilmiyorum.
Aga be helal olsun. Emir. Drama.
En az birini atlaman lazım Kerem, hadi.
Hadi helal. Helal. Helal helal.
Abi ya.
Helal.
Musa Emir alırsın onu. Alırsın. Canı biraz azaldı.
Aa gözüm kaşındı. Pardon.
Helal Kerem.
Aa ben de win aldım kendime.
Güzel buldum Musa ama. Musa Emir yani.
Sana pantolonu çok iyi.
Uf, helal.
Ah.
Helal.
Hep Musa'ya ölüyorum ben.
Bayağı iyi oynuyorum lan.
Aynen. <laughs>
Ben
Şimdi ben bu
Barış niye ölüyorsun?
yenilirsem daha iyi.
kez Şimdi bu kez ben ve Aa, yine
Efendim?
Barış ölme.
Musa Emir'le oldu.
Anlamıyorum kanka dedim de.
Ölme ölme.
Okey.
Abi az kırmayın ya.
Helal.
Abi sen niye ölüyorsun?
Abi iki kişi bana saldırdılar. İki kişi, ikisi bana geldi. Helal lan.
Aa geldi.
Helal. Hepinize helal. Ya ben eğer Musa Emin kazanırsa ben bir kişi cana. Bir kişi cana.
Barış kanka düzgün oyna.
Abi Emir'in canı sekiz, bir tane vurursanız olur.
Barış, Barış, Barış. Gel aşağı.
Abi arkadaşı kaldırmaya çalışıyor Emir.
Ben de.
Emir arkadaşı kaldırmaya çalışıyor.
Barış, aşağı gel.
Oğlum bir dur lan.
Ah!
Helal. Barış bu, bu kez Barış kazandı.
Aman.
Aynen.
Nasıl taktik ama?
<laughs> İyidir.
Beyler biyozon var.
Yemeseydin keşke.
Girek mi yani? Başka zon varsa vardı ya biyozon.
Ya bu güzel, bu güzel.
Ha bu kez bu kez ben ve Barış olduk.
Oğlum.
Hadi Emir.
O şey oldum.
Gel Musa.
Kerem'le oldum. Kerem yargıda atıyoruz kardeşim.
Bittiniz. Siz bittiniz.
Düştüm aşağı.
Abi ya.
Aa ben şimdi...
Beyler bir dakika durun.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Canım çok az. Low can.
Hayır.
Helal. Helal
Ya
Oğlum bu nasıl
adamsın.
abi ya.
tarama ya?
yüz seksen vurdum Musa'ya.
Ben tarıyorum.
Birazdan şey gelelim. Biyozon var gibi.
Aynen.
Tamam.
Ben sniper bırakacağım ya.
Oğlum değişik bir ay- ayar denedim. Deneyeceğim.
Abi, abi niye herkes değişik ayar deniyor kreatifde ya?
İlk şu İlk şu ayar.
Bilmiyorum. <laughs> Bir şey yapmaya çalıştım da yapamadım.
Boş mu? Kerem.
Tara.
Hoppa.
Oha. Fena vurdu bana.
Geldi.
Bir zahmet kardeşim.
Nerede oğlum sen? Oha neredesin?
Az canım var.
Low can.
Kardeşim canım az.
Abi ben aşağı düştüm.
Geliyor yanıma.
Nerede? Aşağıda var.
Aşağı.
Ay yanımda yanımda. Oo biliyor. Harika harika bu.
Oğlum bu ayar güzelmiş lan, ben bu ayarla da oynamıyorum.
Abi çok az canı var, çok az canı var.
Vurursun. Vurursun onu.
Ha?
Harbi vurursun.
Canı az zaten.
Barış vur onu. Burada burada.
Harika bu.
Hela. Harika vuruş.
Aynen.
E-sporcu vuruşu.
Aynen güzel bu.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Yine ben ve Barış. Yes.
Bazen karakter yavaşlıyor ama ondan sonra devam ediyor.
Lan oğlum ya. Bana bir vurmayın acı.
Tamam hacı.
O güzel vurdu.
Barış yüz beş.
Tamam vurabilirsin. Bak bir.
Arkanda Emir.
Ya başlayacağım abi, bu ne ya?
Oha. İki taraftan beni
Emir'in iki canı var.
<laughs> harbi iki canım var.
Dikkat et kanka.
Bana tokat atarsanız olurum.
Ha?
Aynen. Dedim ya, bana tokat atın ben olurum.
Can çekti.
Barış'ın doksan beş canı var.
Nice.
Nereden anlıyorsun?
PlayStation'dan kanka ben.
Ha. Ha tamam. Hayır, canını koruyor diye sandım. Solda adam var.
Oğlum harbi öldüm.
Ben alacağım.
Barış alabilir.
Oo.
Aa, alamadı.
Arkadan vurdu.
İyi iyi.
Olsun iyi. Aynen.
İki kill de çaldı ama neyse. Neyse. Takım oyunu.
Abi ne çalması, yardım ediyordu ya.
Çıkalım mı beyler?
Takım oyunu, takım oyunu.
Tak takım oyunu
Girek mi diyor?
Aa, ben ve
değil mi bu?
Devam devam.
Emir.
Devam ya.
Tamam.
Yükseltmeyin. Yükselme. Uf.
yüz beş.
Nice.
Abi ya. O vuramadı, bu vurdu.
Ay yukarıda sıkıyormuş Barış.
Hocam.
Ama düş aşağı. Barış gel kanka.
Hay ben böyle.
doksan dokuz vurdum.
Bana başlıyorlar Emir.
Bana da rushlo.
Uy.
Ha birisi.
Yukarıda yukarıda.
Can çekti.
Helal.
Hadi Kerem.
Oğlum ne bekliyorsun sen bayılmıyor.
Neredesin abicim?
Burada burada.
Helal Kerem.
Nice be.
Helal.
Oha lan.
Aa, abi iki kişi taraması iyi.
Nice.
Oha oha.
O canım dörttü. Canım gerçekten dörttü.
Aynen.
İşte bu.
Ama Musa'yı vurdu.
Cidden ha, taramayın bu arada.
Bu skin, bu skin bana uğurlu geldi abi.
Taramak var, taramak var.
Ben bu skinle oynayacağım hep.
La öyle taramak da ne bileyim abi ya, ben de kurtaracağım.
Bence çıkalım mı? Yani biyo, biyo girek bence.
Ya Barış bak, hayır abi ben ben giremeyeceğim.
Ya abi bir altımı kırmayın ya. Alt kırmak olmasın. Ya abi alt kırmayın ya. Yok ya. Abi alt kırmak varsa ben o gerçekten oynamam.
Merhaba.
Ama bayağı vurdum ya.
Barış gitti.
Hadi Musa canı az. Helal.
Abi.
Kurtarabilir misin beni Musa?
Kerem vurursun.
Geliyor, yanına geliyor, yanına geliyor.
Birisi gitti. Kerem vurursun. Birisi gitti.
Hadi bakalım. Bu arkadan tarıyor.
Altını kır. Altını kır lan.
Hadi. Helal.
Oh.
Ben kalkan olmadığı için istemez.
Abi niye kalkamıyorum?
<laughs>
Abi. Canın kaç?
Bilmem.
<laughs> Kerem. Adam yukarıda dans yapıyor ya.
Abi bir git ya. Gözünü seveyim ya.
Helal. Helal.
Adam pompalıyla vurmaya çalışıyor.
Pompalıyla adam oğlum.
Mustafa sen niye böyle sadece pompalıyla oynuyorsun? Oradan pompalıyla hiç kimse vuramazsın.
Abi challenge. Özlemişim vallahi bu pompalıyı.
Pompalı vurma challenge.
Uy.
Aa helal. Musa Emir helal.
Aynen.
Abi çok iyi oynuyorum lan.
Aynen.
Helal.
Oğlum cidden sıcak ha.
Harbi size. Ben şey şeyi açtım. Adı ne?
Şaka gibi yemin ediyorum ha.
Aynen.
O yukarıdaki taş bir açmaya çalışan kim?
Ya alt kırmak olmasın abi, oynamayacağım ya.
Az kırınca ölmüyorsun gitmiyor, ne olacak?
Abi ama rahatsız oldum.
O kadar çocuk bir yapıyor sana bir değil. Fena.
Bu ne yazık.
Ama harbi o kadar odam falan.
Barış öldü mü?
Hayır ama e, şey söyle Kerem yüz beş yedi.
Oha, no scope yedim lan.
Kanki biri nak. No scope.
Bekle diğerine neden olsa.
Geldi.
Aga canı az ama onun. Hadi vurursun. Oha ya.
Oh, yeah,
Al.
Ama birine birine no
nice, nice.
Tek, var, tek kişi ikinizi aldım.
scope attım. Birine no scope attım.
Tek kişi ikinizi aldı.
Birine birine no scope attım.
Nice.
Zaten canımız yok ki.
Nice. Hadi Barış.
Abi benim de canım yoktu.
Barış mı? Barış yardırıyoruz kardeşim.
altmış dokuz seviye oldu.
Ya abi oynamayacağım ya.
<laughs> Oynama, biz sana oynama dedik, oynama. Abi ya.
<laughs> Musa korkudan aşağı.
Oh, çok fazla yedi.
Kim?
Musa, Musa Emir. Kalkanı belki on yirmi falan.
Artık sıfır abinin kalkanı.
Abi.
Oha ya.
Sen abi.
Nasıl ölmüyor?
Burada canı da çok az.
Aga be.
Aynen.
Ya!
<laughs> Abi adam geldi bana no scope bile vurdu ama beni öldüremedi yine.
<laughs> Easy, easy.
Bu ne ya? Arkadaş tara tara. No scope vurma challenge değil. Tara.
İstediğimi yaparım kanka. Tarayayım mı? Al.
Uuu. Çok fena vurdu biri.
Nak.
Aa, vurdu ya, vurdu.
Kanka otuz üç vurdum.
Kerem alabiliyor musun?
Yine otuz üç. Düşürdüm aşağı.
Okey, ben almaya çalışacağım.
Kerem birisi burada. Yukarı çıkıyor.
Abi nereden vuruyor bu?
Lan. He.
Bak onun da. Aynen. Ah. Önemli değil.
Nice.
Hiç önemli değil. Hiç.
Aynen. Sıkıntı yok zaten.
Nice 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 nice.
Dostluk kanka.
Barış'la yargı
Eğlencesini e
Sıkıntı yok aynen.
dağıtıyoruz.
eğlencesini oynuyor sonuçta.
Aynen.
Aynen.
Sniper'ları çıktı daha güzel oldu.
Altı kırktı benim galiba.
Benim altımı kıramazsınız.
Yeter abi ya.
Barış sniper'a dikkat et.
Oynamayacağım. Gerçekten oynamayacağım.
Lan Emir olma ya, olma. Neredesiniz siz?
Aşağıda bir.
Nerede ki kanka şey?
En yukarıda yukarıda.
Abi ya iki kişi beni vurdular. Abi.
Yargı dağıt.
Aynen.
Yargıda atırsın kardeş.
Bir de altımı kırarsanız ben çıkacağım yani bu haritadan.
Kanki altı kırmak var da aslında sonuçta oyun da ne olacak bir şey olmaz.
Abi olmasın ya. Emeğimize yazık yani.
Ne mi
Ben, kanka çıkma bence.
O zaman,
emeği?
o zaman çok fazla emek harcamayacaksın kardeşim.
Abi. Ben seni.
Aga benim elimim kaydı resmen, vuramadım.
Sen bir on. Abi. Adam onunla geliyorsa S M G ile vur.
Yargı.
Yargı dağıtırız.
Kerem canı az ha şey. Emir'in.
Lan vuramıyorum.
Alırsın. Helal.
Abi üç yüz altmış yapacaktım ya. Dın dın, ah, dın dın, dın dın, dın.
Zevkli harbi, bu harita güzelmiş. Harita iyi.
Aynen.
Hadi Kerem alıyoruz mu?
Harita güzel de.
Alırız.
Abi niye hep ben Musa Emir'le oluyorum? Aa beni sniperlayasın.
Tam Musa A F K.
Aga be. Pompille kafaya vurayım dedim de vuramadım.
Yargı dağıtı. Ay, Musa Mila.
O Musa vurdu bir tane ya.
Hadi kanka. Aga be. Geldi kanka. Oo, bayağı vurdu. Aga be.
Abi gittim nasıl Emir'e vuruyorum ya?
<laughs>
H S atsaydın zaten o iş sendeydi galiba. Alma ihtimalim vardı. Değil mi?
Önümde Musa var, ben Emir'e vuruyorum ya.
O benim.
Sen Musa'yı vurma, e, vurmak istedim. Musa dojladı, sonra sen beni vurdun.
Abi gene şeye girelim. Biyozon varsa girelim emin ediyorum.
Tamam bir, biraz daha oynayalım bunu, bu eğlenceli.
Timli mi kanka? Timli mi?
Yok kanka ne hilesi?
Biyozon var, tim var ya. Hani
Benim hile bahanem yok ki.
kanki hani yeşil, hani yeşil şey oluyor ya, yeşil oluyor. Mesela girebiliyoruz renklere, yeşil, pembe, mavi, kırmızı. Onu mu diyorsun? Biyozon var.
Gaza geldim ya.
Bu dedi.
Abi ben senin yanında değilim. Daha aşağı düş.
Oğlum canım iki. Oğlum Barış önümde olduğu için Barış'ı sıktım full ya.
Aga hayır, öl artık ya. Of.
Hadi Barış ya.
Ne yapayım?
Kilimi çaldın Emir.
<laughs> Ne
Hadi abi
Ne güzel
yapalım?
gelin ben,
anlatmıştın.
Adaya
ben çıkıyorum ben.
Ama neyse önemli değil.
dön, adaya dön.
Önemli değil.
Adaya dönün diyecektim de oyunu başlatalım.
Çıkalım o zaman istersen. Tamam, merkeze dönelim. Dönelim dönelim.
Gel Barış ikimiz alalım. Olur mu?
Oynayalım. Adaya, adaya dönelim lan.
Tamam. Kanki ben açıyorum.
Tam merkeze döndüm.
Biyozon varsa.
Kanka sen videonu, videon bitti mi?
Bitireyim mi?
Hayır. Hayır.
Bi Aa, tamam.
Devam.
Tamam devam. Devam ki. Bio açın.
Bence bitireyim ya.
Devam.
Bio. Abi bunu oynayalım mı?
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Devam. Devam.
Görüşürüz, bay bay.
Devam.